Herkese merhaba. İntegralin ikinci bölümünde tekrar beraberiz ve bu sefer ilk başlığımız ve zaten bütün bölümün ana başlığı kuvvet fonksiyonu integrali olacak arkadaşlar. Şimdi bu integral adına bilmemiz gereken en önemli kural, zaten başka kuralı da vermiyoruz müfredat dışına çıktığı için. Ancak size ÖSYM kuralı verip soruyu sorabilme şansına sahip. O kuralı vermezse size sorusunu soramaz. Ben şimdi şöyle kuvvet fonksiyonu integralinden bahsedeyim. Mesela integral x üzeri n şeklindeki bütün fonksiyonlar, şu x üzeri n'lerin hepsi kuvvet fonksiyonu diye geçiyor. Yani bu şekilde x üzeri n dx tipindeki integralleri alırken üstünü 1 arttırıyorsunuz. X üzeri n artı 1 oluyor ve o arttırdığınız sayıya bölüyorsunuz. Tabii integralimiz belirsiz integral olduğu için de yanına bir tane c koymak zorundasınız arkadaşlar. Bu yaptığımız harekete kuvvet fonksiyonu integrali diyoruz ki hani birazcık düşünürseniz gene ters türevden geldiğini görebilirsiniz içerideki ifadenin. Yani hani belki ilk başta birinci bölümde bahsettiğim şeyi de hatırlarsınız. Mesela işte x karenin integralini almak istediğinizde ne çıkması lazım buradaki kurala göre? Kuvveti 1 arttırdım. Arttırdığım sayıya böldüm. Artı c. Bakın türevini aldığınızda 3 ne oluyor? Aşağı iniyor ve 3'ler sadeleşip içerideki x kareyi oluşturuyor. Demek ki mantık bu. Arttır, arttırdığına böl. Tabii şunu sorgulayabilirsiniz. Sorgulamak hakkınızdır. Hocam böyle arttırıp arttırdığına bölüyorsun ama ya n yerine eksi 1 gelirse? Çünkü n yerine eksi 1 gelirse bakınız yukarıdaki kural çöküyor. Neden? Çünkü payda 0 oluyor. Tanımsızlık geliyor. Arkadaşlar n yerine eksi 1 geldiğinde zaten bu 1 bölü x'in integrali demek. Ve bunun kuralı da kuvvet fonksiyonundan gelmiyor. Bunun kuralı ln'den geliyor. Bu ln mutlak x artı c şeklinde ifade edilen bir kuralı var. Yani olur da karşımıza bir yerlerde çıkarsa 1 bölü x'in integralinin ln geldiğini, ln x geldiğini bilmiş olalım, aklımızda olsun. Bunlar dışında integralin başka kuralları var tabii ki ters türevden gelen. Ancak biz bunları dediğimiz gibi size gidip sorunun içinde vermedikleri sürece sorma şansları olmadığından pek de uğramıyoruz. Yani mesela yok mudur hocam atıyorum kosinüs x'in integrali? Tabii ki var arkadaşlar. Bu sinüs x artı c'dir ama bunları dediğim gibi vermeden, formül olarak vermeden soramazlar. Şunu bilelim ama. Peki tamam, x üzeri n şeklinde yazılmış içerisi. Peki hiçbir şey yazmadık. İntegral dx dedik. Bunun cevabı ne hocam? Yani integral dx'e bir cevap verebiliyor muyuz? Veriyoruz. Önünde bunun ne var? Gizli 1 var. Aslında hangi fonksiyonun türevi 1'dir demekten bir farkı yok. Yani şuradaki 1'i düşünün.
Neyin türevi 1'di? X'in türevi 1'di. O yüzden bunun cevabı x artı c'dir. Başka bir deyişle önceki bölümden hatırlayın. İntegralle d birbirini yok eder deyip gene x artı c diyebilirsiniz. Her halükarda bunun cevabı tabii ki x artı c çıkacaktır. Peki hocam mesela şöyle aykırı bir görüntümüz olabilir mi? Mesela integral 0 dx. Hani sıfırın integrali var mı? Var. Hangi fonksiyonun türevi sıfırdı? Sabit sayıların. O zaman integral 0 dx'e de sakın yanlışlıkla 0 demeyin. Çünkü bunun cevabı c olmalı arkadaşlar. Çünkü c'nin türevi sıfırdır. Bu detaylar dışında klasik integrali alırken türevde yaptığımız gibi arttır, arttırdığına böl hikayesiyle devam edeceğiz. Yani mesela tutup da integral atıyorum işte 3x kare artı işte 6x artı 5 dx dedim diyelim. Ne yapacaksınız hemen? İşte hemen üstünü arttırıyorum. 3x küp bölü 3 artı 6x kare bölü 2 artı 5. Bakın x geldi yanına. Çünkü neyin türevi 5'tir? 5x'in artı c. Bakın arttır, arttırdığına böl. Bunun kuvveti 1 olduğu için ne yapmışım? Arttırdım 2 yapmışım. Arttırdığıma bölmüşüm. Yani rahat alışılabilecek bir kural. Birazcık tabii ki pratik yapmanız da gerekiyor. Görelim bakalım ilk örneğimizi neymiş? İntegral 9x kare artı 4x artı 1 dx integralini hesaplayınız demiş. Ne yapıyorduk? Üstü 1 arttırıp arttırdığımız sayıya bölüyorduk. Yani 9x kuvvet 3 oldu bakın. Arttırdığım sayıya böldüm. Artı işte bunun kuvvetinde gizli 1 var. Dolayısıyla arttırdım 2 oldu ve arttırdığım sayıya böldüm. Artı işte 1 demiş. Neyin türevi 1? X'in türevi 1. O zaman buraya da x koydum. Bakınız 1'in integrali x çıktı. Tabi artı ne var? Onu unutmayınız. Belirsiz integral konumuz c sabitimiz var. Düzenlemiş hali sadeleştirirsek burası 3x küp yapar. Artı 2x kare yapar. Değil mi? Artı x artı c olarak belirsiz integralimiz sonlanır. Peki devam edelim bakalım bir sonraki soruya ne varmış? Evet, gene bir integral geldi, belirsiz integral ama bu sefer kesirli bir fonksiyon halinde geldi. Bölümün integrali diye bir şey yok. Köklü fonksiyon integrali diye bir şey yok arkadaşlar. Onlar türevde kaldı. Bizim elimiz birazcık burada nasıl söyleyeyim kısıtlı. Ne yapacağız hocam? Kesir parçalamadan faydalanabilirsiniz mesela. Buna hakkınız var. Örneğin şu 4 kökten çıkabilir. Yani ona hakkınız var. Şöyle yazabilirsiniz. Bu 4 çıkarsa bu 2 kök x olur. Kesir parçalarsam 2 kök x bölü kök x olur şurası. Artı bir tane daha orada kesirli ifade var. Küp kök x bölü kök x yazabilirim bunda bakınız. Ne yaptım? İki ayrı toplam halinde kesirli ifadeye çevirebildim en azından.
Peki ayrı integraller olarak düşünebiliyordum. Hatırlayın, toplam halindeki integraller parçalanabilir ve şurada kök x'ler direkt gitti. Yani ben bunu şöyle yazabilirim. İntegral 2dx yazarım. Bakınız buradaki sadeleşmeden. Öbüründe ise tabii ikinci bir integral açtım. Burada bakın küp kök x var. Burada karekök x var. Bakın şöyle düşünün onu. Küp kök x, x üzeri 1 bölü 3'tür. Kuvvet fonksiyonu integrali dışında elimde bir şey yok. O yüzden ona güvenmek zorundayım. Karekök x de x üzeri 1 bölü 2'dir. Ne olacak? Kuvvetler farkını alacaksınız. 1 bölü 3'ten 1 bölü 2 çıkaracaksınız tabii ki. Bu da ne yapacak? Payda eşitlerseniz eksi 1 bölü 6 yapacaktır. Dolayısıyla ben bu ikinci integralimi de x üzeri eksi 1 bölü 6 çarpı dx olarak düzenledim. Şimdi integralleri alıyorum. 2'nin integrali tabii ki 2x. Buraya artı c koymayın. Neden? Birden fazla integral olsa da c sabit her zaman bir tane olarak temsili, hepsinin temsili olarak yazılabilir. O yüzden en sona c koyun, yetecektir. Artı x üzeri eksi 1 bölü 6'ya geldim. Eksi 1 bölü 6'yı 1 arttıracağım. Onu da birazcık böyle çakal olun, kafada artı 1 falan değil, böyle kafanızda 6 bölü 6 koyuverin. Daha rahat olacaktır. 5 bölü 6 yapar. Bakınız 5 bölü 6'yı yazdıktan sonrası kolay. Niye? Çünkü arttırdığım sayıya bölüyordum. Başka bir şey değil. 5 bölü 6 yazdıysam buraya aynı sayıyı paydaya da yazacağım demektir. Artı c. Bir tık düzenlersem bakınız 2x artı şu 5 bölü 6 döndü 6 bölü 5 oldu. X üzeri 5 bölü 6'yı da köklü sayı olarak yazabilirim. 6. dereceden kök içerisinde x üzeri 5 yazdım mı gayet böyle temiz bir çözüm oluyor. Sıradaki sorumuz gelsin. Bakınız gene bir integral var. Hesaplayınız demiş. Gene kesirli ancak bu sefer şurası böyle heyecanlı bir görüntü var. Bakın d2x artı 1 yazıyor. Yani diferansiyel kısmında şunu söylüyor size. Abi bu integrali al ama 2x artı 1 değişkenine göre al diyor. Ya iyi de içeride 2x artı 1 değişkeninin kuvvetleri falan yok ki. Nasıl bir düzene gideceğiz? Biz ne öğrendik arkadaşlar? D'nin diferansiyel olduğunu öğrendik. Tamam, diferansiyel almanın ne demek olduğunu da öğrendik. Diferansiyel almak içindeki ifadenin türevini alıp hangi değişkene göre türev aldıysanız onu oraya refere edeceksiniz. Yani 2x artı 1'in türevi 2 çarpı x'e göre mi aldım, o zaman çarpı dx. Bakın bu harekete ne diyorduk? Diferansiyel alma diyorduk. O zaman d2x artı 1 aslında 2dx demekmiş. Yani şunun yerine ben 2dx yazabilirim. Hadi yazalım bakalım ne olacak. İntegral x üzeri eksi 1 artı 2x kare bölü 2x çarpı 2 dx. Evet, güzel bir şey oldu. Şu ikiler sadeleşti. Sadeleştikten sonra da gene bir kesirli ifade olduğu için gene kesir parçalamaya başvuracağım ben. Yani x üzeri eksi 1 bölü x artı, bakınız burada da x kareyi x'e böleceğiz. Dikkat ediniz, x kare bölü x, gene ne yazacağız? Dx.
Hemen bunları ne yapalım? Kuvvet fonksiyonu olarak yazalım. Nasıl yazalım? Mesela diyelim ki ilkinde integral, bakın bunun kuvvetinde 1 var. Yukarı çıktığında gene bu da eksi 1 olarak yanına düşecek. Yani x üzeri eksi 2 dx olacak. Öbür integrali yazarsam zaten o kolay. X kare bölü x, ondan da 2'den 1 çıkarsam 1 gelir. X dx. Aldım bu integralleri arkadaşlar. Kuvveti 1 arttırıp arttırdığım sayıya böleceğim. Yani x üzeri eksi 1 yaptım ve arttırdığım sayıya böldüm. Yani eksi 1 artı. Bunu da aynı şekilde x kare yaptım. Kuvveti 1'di çünkü ve arttırdığıma böldüm artı c. Düzenlemesini yapalım. Şöyle x kare bölü 2'yi başa alalım. Şu eksiyi öne çekelim. Bu x üzeri eksi 1'i 1 bölü x olarak paydaya atalım ve c'yi sona bırakalım. İşte düzenlenmiş hali geliyor integralimizin. Bakın sırada şöyle bir soru var. F ikinci türev x eşittir 3x kare biçiminde ikinci türevi verilmiş bir fx fonksiyonunun 2,3 noktasından geçen teğetinin eğimi 6 ise f4 kaçtır? Arkadaşlar ikinci türevi vermiş. F ile ilgili bir takım veriler var. Hatta teğet eğimi bile vermiş. F4 kaçtır? Şimdi aslında şöyle başlayalım. Yani şu bilgilerin bize ne anlam ihtiva ettiğine bakalım önce. Mesela fx'in 2,3 noktasından geçmesi ne demek? Yani şu şekilde yorumlanabilir değil mi? F2 3'tür işte. Yani bu demek. Peki aynı noktadan geçen teğet eğiminin 6 olması ne demek? Arkadaşlar biz eğim deyince aklımıza türev gelecekti. Hangi nokta? 2,3. Apsisi kaç? 2. O zaman buradaki teğet eğimi 6 ise aslında verdiği mesaj f türev 2'nin 6 olduğudur. İşte f4 kaçtır demiş. Peki şimdi eldeki verilere dönelim. Neymiş? İkinci mertebeden türev x eşitmiş nedir? 3x kare. Arkadaşlar bakınız biz şunu biliyoruz. Biz eğer integralle türev bir araya gelirse bunların birbirlerini nötrlediğini biliyoruz. Dolayısıyla ben bu ifadede her iki tarafın x değişkenine göre integralini alırsam ne olacaktır? İki türev var ama dikkat edin lütfen. Şu türev çentiklerinden birine güle güle diyeceğiz. Yani birinci türeve dönüşecek. Bakın her iki tarafın integralini aldığımda şöyle bir duruma dönüşeceğim. F türev x olacağım. Ne oldu bakın, ikinci türev birinci türeve indi. Yani sen bir nevi hani merdiven basamakları gibi düşünün. Her integral aldığınızda bir basamak yukarı çıkıyorsunuz. İkinci türevden birinci türeve çıktınız. Peki sağ tarafın integralini aldım. O zaten 3x küp bölü 3, tabi belirsiz olduğu için artı c. Şunu diyebilirsiniz hocam solda da bir integral vardı. Niye ona da c koymadınız? Arkadaşlar her iki tarafın integralini aldığınız durumlarda biz matematikçiler ortak bir karar almışız gibi düşünebilirsiniz. İki tane c'yi temsilen ortak bir c'yi sağ tarafa koyuyoruz. Yani bunu hep böyle düşünün. 3'ler gitti. Peki ne oldu? Bakınız f türev x Şuna eşit oldu. X küp artı c. C'yi bulabilir miyim? Evet, bakın ne vardı burada? F türev 2 6 vardı değil mi? O bilgiyi boşa vermedi işte adam bana. X yerine 2 koyduğum zaman bakınız f türev 2 8 artı c. Bu da eşit 6 ise c hop çatır çatır eksi 2 geldi. Şimdi c eksi 2 geldiyse hadi şu f türev x fonksiyonunu bir daha yazalım mı? Şurada bakın. Yazdık nedir? F türev x eşitmiş x küp eksi 2'ye. Ama bana f4 lazım hocam. O zaman bir basamak daha yukarı çıkalım mı? Gene her iki tarafın x değişkenine göre integralini aldım. Ve böylelikle artık bir türev çentiği daha yuttum. Fx basamağına çıktım. Burada ne oldu? Berbat şeyler oldu. Bakın x üzeri 4 bölü 4 eksi 2x artı işte hani c'yi bir daha kullanmayalım isterseniz. C1 diye verelim. Bir sabit daha geldi. Hocam nereden bulacağım ben C1'i? Bakınız yukarıda f2 eşit 3 var. Onu da herhalde boşa vermedi değil mi? Hemen f2'yi kullanalım bakalım ne oluyor? 2 üzeri 4 16 oluyor. Çok güzel. 16 bölü 4 4 yapar. Burada 2 koyarsam ne oldu burası da? Eksi 4. Ah, süper. Artı C1. Kaça eşitmiş bu? 3'e eşitmiş. Yani anlayacağınız aslında biz C1'i 3 bulduk. Şimdi C1'i de 3 bulduğumuza göre sorunun ne sorduğuyla ilgilenebiliriz artık. F4'ü sormuş soru. X yerine 4 koyduk mu bu sorunun fişini çektik arkadaşlar. 4 üzeri 4 bölü 4. Bakın x yerine 4 koyuyorum. Eksi 2 kere 4 artı 3. 4 üzeri 4 bölü 4'te birer tane 4 gider. Yani 4'ün kübü olur o. Eksi 8 artı 3 diyebilirsiniz. 64. 3 eklesem 67. 8 çıkarsam 59. O zaman doğru cevabımız da 59 gelmiş. Bakalım sıradaki sorumuz bize ne diyor? F türev x eşittir integral 3x artı 1 çarpı dx kare olmak üzere fx fonksiyonunun a 0,0 noktasından geçen teğeti x eksenine paraleldir. Buna göre f1 kaçtır? Hemen şu bilgileri bir kontrol edelim. A 0,0 noktasından kim geçiyor? Fx geçiyor. O zaman galiba ilk mesaj şu: f0 eşit 0. Peki devamında da şöyle bir bilgi var. Bu noktadan geçen teğet x eksenine paraleldir diyor. Arkadaşlar x eksenine paralel bir doğru düşünürseniz hemen bakınız şöyle. X ekseni de burada gitsin böyle. O da buna paralel olsun şöyle değil mi? Hemen aklınıza şu gelmesi lazım. Bu doğru eğer x eksenine paralelse eğimi mutlaka 0 olmak zorunda. Değil mi? X eksenine paralel doğruların eğimleri sıfırsa galiba ikinci mesajda fx fonksiyonunun türevini alıp da eğer sıfırı apsisi yazarsan o da 0 geliyor. Verilen bilgiler bu. F0 0, f türev 0 da 0. Gayet güzel.
Peki bakalım burada ne var? Burada bir dx kare diye bir laf etmiş. Biraz insanın içini gıcıklatıyor. Onun dışında fx'i değil de f türev x'i vermiş. Şimdi her iki tarafın türevini aldım desem gidecek bu ikinci türeve. O da sakat. O da olmaz değil mi? Sıkıntılı duruyor. O yüzden hiç buna bu her iki tarafın türevini alma olayıyla başlamayayım. Ancak şurada dx kareyi biliyorum ben. Daha önce de görmüştüm. Dx kare diferansiyel demekti. Yani içinin x'e göre türevini alıp yanına dx koyabilirim bakın. 2x çarpı dx. Şimdi ben bunu bunun yerine yazsam ya nasıl olsa aynı kapıya çıkıyormuş. Bakalım ne oldu. Yazıyorum şimdi bakın. F türev x eşittir integral nedir? 3x artı 1 çarpı 2x dx. Fazla bile parantez oldu. Yani anlayacağınız bu 2x'i içeri dağıtacağım ben. Yani şunları şöyle bildiğin normal dağılmayla dağıtacağım. Ne oluyor? F türev x eşittir arkadaşlar. İntegral 6x kare değil mi? Bakınız 6x kare artı 2x olduğu dağılınca tabi burada dx var. İyi de ben bu integrali alabilirim ki. Öyle o kadar böyle zor bir şey değil. Ahım şahım bir integral değil o. Ben o integrali alacağım şimdi hemen. F türev x sol tarafa dokunmuyorum. O f türev x dokunmayın ona. Şu integrali alıyoruz biz. Nedir? 6x küp bölü 3 artı 2x kare bölü 2 artı tabii ki c. Düzenlersem 2x küp artı x kare artı c. Arkadaşlar bakınız ben f türev x'i buldum şu an değil mi? F türev x'i buldum ben. Peki c'yi nasıl bulacaksın hocam? Bakınız f türev 0 neydi? 0. O zaman x yerine bir 0 yazın. Zaten her şey gidiyor değil mi? Komple yok oluyor. Bu da gidiyor, bu da gidiyor. C kalıyor. O da sonuç 0 ise geçmiş olsun. C zaten 0'mış. Yok hükmündeymiş. O zaman f türev x ne geldi? F türev x direkt 2x küp artı x kare ile baş başa kaldım. Şimdi soru benden f1 istediğine göre benim ne yapmam lazım? F'e çıkmam lazım. Evet, hatırlamışızdır herhalde. Şunu şöyle biraz daha geniş yazayım. Eğer f türev x'ten f basamağına çıkmak istiyorsam her iki tarafın mutlaka integralini almalıyım. Tabii ki x değişkenine göre. Aldım integralimi. Burası fx oldu. Burada da gene tekrar integral bilgisi 2x üzeri 4 bölü 4 artı x küp bölü 3 artı gene mi c? Evet işte c1 deyin geçin ona da. Bir c daha geldi. Şimdi fx'e kadar çıktık ama c1'i bulmamız lazım. Güzel bir sürpriz. F0 da 0'mış. Yani ben x yerine burada da 0 koyarsam arkadaşlar her ne kadar çirkin kesirli ifadeler gözüküyor olsa da burada ikisi de yok olacak. Sadece c1 kalacak. O da 0'a eşit olduğuna göre c1 de 0, yani bu da gitti.
Fx fonksiyonu ne geldi? İşte şurada küçük bir sadeleştirmesi var. X üzeri 4 bölü 2 artı x küp bölü 3 geldi arkadaşlar. Tamam, son olarak bizim ne yapmamız gerekiyor? F1'i bulmamız lazım. Hadi bulalım. X yerine 1 yazalım. F1'de 1 üzeri 4 1 yapar. 1 bölü 2. 1 üzeri 3 1 yapar. Artı 1 bölü 3. 1 bölü 2 ile 1 bölü 3'ü de payda eşitleyerek toplarsak 5 bölü 6 sonucuna varıyoruz arkadaşlar. Sıradaki soru gelsin. Bakın demiş ki ikinci dereceden fx ve birinci dereceden gx polinom fonksiyonları ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Her iki fonksiyonun da baş katsayısı 1'dir. İki fonksiyon x ekseni üzerinde A1,0 noktasında kesişmektedir. F2 eşit G3'tür. Buna göre integral f bölü g x dx kaçtır demiş. Çok şey vermiş arkadaşlar. Toparlayalım bakın. Mesela şu ikinci bilgiden başlarsak iki fonksiyon x ekseni üzerinde A1,0'da kesişiyor. Ne demek? Şunu demeye çalışıyor aslında size. F1 o da eşit G1 o da eşit 0. Yani buradan verilen bilgi bu. Her iki fonksiyonda baş katsayısı 1'miş. Bir tanesi ikinci dereceden, öbürü zaten birinci dereceden fonksiyon. Yani netice itibariyle ben bu fonksiyonları temsil edebilirim ki zaten. Ne söyleyebilirim? Şunu söyleyebilirim mesela fx baş katsayısı birinci dereceden olan değil mi? Pardon 1 olan ikinci dereceden bir fonksiyon. X kareyle başlayacak o zaman 1 var. Artı bx artı c. Gx de baş katsayısı 1 olan birinci dereceden bir fonksiyon. O da x ile başlayacak. İşte artı yanına da ne koydum? D koydum diyelim işte. Tamam, f1 eşit g1 eşit 0. Hemen f1'i yazdım bakın. F1 ne yapar? 1 artı b artı c o da eşit 0. G1'i yazdım. G1 de 1 artı d o da eşit 0. Bakın d çıktı bu arada. D eksi 1 çıktı. Yani d eksi 1 çıktığı için de fonksiyon yani gx'i topyekün buldum. X eksi 1'miş gx. Şuraya şöyle kutucuk içine alayım. Burada yalnız hala bir şeyler yapmam gerekiyor galiba. Çünkü b artı c eşit eksi 1 çıktı. B ve c 2 bilinmeyen. Son bilgiyi hiç kullanmadım. F2 eşit G3'müş arkadaşlar. Onu da bir yazalım bakalım. F2 nedir F2? Şurada yazacağım. 4 artı 2b artı c'ymiş. O da eşit G3'müş. Bakınız G3'ü de burada yazacağım. Hatta şu kutucukta yazayım. Çünkü G3'ü zaten ben komple sayısı olarak bulabiliyorum. 2'ye eşit. Bu da eşit 2. Peki ne oldu? 2b artı c eşit eksi 2. Evet, gördüğünüz gibi 2 bilinmeyen 2 denklem. Ben bunları çözerek b ve c'ye ulaşabilirim. Üstteki denklemi eksiyle çarpıyorum. Eksi b eksi c artı 1 oluyor. Alttaki denkleme dokunmuyorum. 2b artı c eşit eksi 2. Taraf tarafa topluyorum. Bakınız b ne geldi? B eksi 1 geldi.
B yerine eksi 1'e herhangi bir denklemde yazarsam eksi 1 artı c eşit eksi 1 dersem oh ne güzel c de 0 geldi. Şimdi c'yi de buldum. B'yi de buldum değil mi? O zaman fx'i buldum. Hemen fx'i de şimdi şu sol tarafta bir yazalım. Ne çıktı fx? Fx arkadaşlar gayet güzel bir şey çıktı. X kare, b yerine eksi 1 koyarsam eksi x. C yerine 0 koyduğumda hiçbir şey kalmayacak. O zaman x kare eksi x. Ne istemişti bu adam benden? F bölü gx istemişti. Yani bu iki fonksiyonu, bakın şu kutucuk içindeki iki fonksiyonu birbirine bölüp integral alacakmışım. Bölelim. İntegral x kare eksi x bölü x eksi 1 dx. Hemen şu yukarıdaki ifadeyi x parantezine alırsam x eksi 1 oldu. Bakın burada da x eksi 1 dx. Ne yaptı? X eksi 1'ler sadeleşti. Aslında çok basit bir integral soruyormuş bana. İntegral x dx diyormuş. İntegral x dx de hani hangi fonksiyonun türevi x'tir. Kuvveti 1 arttır, arttırdığına böl x kare bölü 2 artı c olarak cevabı buluyorum. Gelelim bu bölümün son sorusuna. Bakalım ne var elimizde? Oldukça hoş bir soru kalıbı var. Her noktadaki teğetinin eğimi o noktadaki apsisinin ordinatının karesine oranı olan bir y eşittir fx fonksiyonunun 0,3 noktasından geçtiği biliniyor. Buna göre f6 kaçtır? Şunu arkadaşlar zaten yorumladınız mı? Bakın kalın kalın çiziyorum altını. Olay bitti deme. Yani her noktadaki teğetinin eğimi o noktadaki apsisinin ordinatının karesine oranıymış. Arkadaşlar her noktadaki teğetinin eğimi dediği şey teğet eğimi. Teğet eğimi deyince aklımıza türev gelmiyor muydu? Fonksiyonumuz da y eşit fx fonksiyonu. O zaman demek ki eğim dy bölü dx. Bakın benim favori gösterimimle başladı değil mi? Bakın türev dy bölü dx. Eğim. Neye eşitmiş? Söylüyor, onu da söylüyor. O noktadaki apsisinin yani x'in ordinatının karesine oranı. Yani y kareye oranına eşitmiş. Ben demiyorum bakın soru diyor. Mavi çizgiyi yorumladım şu an burada. İşte A noktasından geçtiği biliniyor falan fıstık. Burada ne yapacağız hocam? Böyle bir şeyle pek de karşılaşmadık şimdiye kadar diyebilirsiniz. O zaman biraz alışagelmişin dışında bir şey yapacağız. İçler dışlar çarpımı. Peki şöyle olmaz mı içler dışlar yaparsam? Bakınız y kare çarpı dy eşittir x çarpı dx. Çok güzel bir resim ama bu resimde ufak bir şey eksik değil mi? Nedir o? Her iki tarafın integralini aldığımızı gösteren integral sembolleri eksik. Eğer bunları da koyarsanız bunun y değişkenine göre, bunun x değişkenine göre integralini almış olursunuz arkadaşlar. Aldım bakın soldan başlıyorum. Y küp bölü 3. Bu kadar zaten. C'yi sağ tarafa bırakacağım hatırlayınız. Öyle bir geleneğimiz var. X kare bölü 2 yazdım. Bunun integrali artı c dedim.
Arkadaşlar bu y bir şey değil. Y fx. Ve bakınız y fx bir de diyor ki geçtiği bir a noktası var 0,3. Yani şöyle düşünebilirsiniz hemen bunu. Bakın hiç fx'i koymadan bile. Demek ki bu x bu y, yani x yerine 0 verince sonuç 3 çıkmış. Yazın yerine hemen c çıksın. Yani 3'ün kübü bölü 3 eşittir. X yerine 0 koyduk, geçmiş olsun. Karesi 0 2'ye böl 0 artı c. Bu da 27 bölü 3'ten c ne geldi? Çatır çatır 9 geldi. Bakın c'yi de buldum. Şimdi c'yi de buldum. Benden ne istiyor? F6'yı istiyor. Biraz şöyle yapalım. Biraz şöyle yapalım. Bir düzenlemeye gidelim. O kadar da böyle dağınık durmasın orası. Y yerine fx koyalım. Bakınız fx'in şöyle fx'in kübüymüş. Tamam yazdım. Bölü 3 değil mi? Şurayı yazıyorum. Eşittir x kare bölü 2 artı 9. Ve benden istediği f6. Yazdım x yerine 6'yı ve soru bitti. Bakınız f6'nın kübü peki bölü 3 eşittir 6'nın karesi bölü 2 artı 9. 6'nın karesi kaç yaptı? 36. 2'ye böl şurası 18 çıkıyor. 9 eklersem de arkadaşlar bakınız şurası 27 geldi. İçler dışlar çarpımından işte f6'nın kübü, f6'nın kübü ne gelmiş? 27 çarpı 3 81. Her iki tarafın küp kökünü aldık mı da zaten f6'ya ulaşabiliyoruz. Yani f6 küp kök 81. 81'in içinde 27 var. 27 3'ün kübü demek. Dışarı çıkarırsanız 3 çarpı küp kök 3 şeklinde de ifade edebilirsiniz. Böylece integralin ikinci bölümünün de sonunu gördük arkadaşlar. Bir sonraki derste tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.